Sayın Ayşe Keşir, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, aziz Türk milletini ve Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Malumunuz 23 Kasım'da şehrimiz Düzce'de hepimizi endişeye veren bir deprem yaşadık ama çok şükür Düzce geçmiş depremlerden önemli dersler alarak konut stoklarının %75'inin depreme hazırlıklı olduğu için çok şükür enkaz altından can kurtarma telaşımız olmadı. Bir hemşerimizi kaybetmedik. Tekrar buradan hemşerilerimize geçmiş olsun diyor. Ve o gün bizleri bir hafta boyunca yalnız bırakmayan bakanlarımıza, Soylu Bakanımıza, Murat Kurum Bakanımıza, Adalet Bakanımıza, Milli Eğitim Bakanımıza, arayıp soran bakanlarımıza ve kamu görevlilerine, gönüllülere buradan tekrar şükranlarımı sunuyorum. Değerli milletvekilleri, AK Parti kurulduğu günden bu yana hem hem de diyen bir partidir. Siyasetin sığ kamplaşmalarına meydan okuyan bir partidir. Tıpkı kuruluş bildirgemizde söylediğimiz gibi hem muhafazakar hem demokrat bir parti söyleminde ifade ettiğimiz gibi ve Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye Yüzyılı programında da söylediği gibi özellikle kadın hakları konusunda hem kadın politikaları, kadın hakları, kadınların güçlenmesi diyen hem de ailenin bütünlüğü, birliği diyen bir partidir. Onun için söylüyoruz ki kadın hakları ve ailenin birliği, bütünlüğü politikaları birbirinin hasmı, rakibi ya da alternatifi değildir. Çünkü AK Parti siyasete önemli bir paradigma değişikliği getirmiş, hem hem de diyen bir partidir. Biz 20 yıldır eğitim başta olmak üzere, çalışma hayatı olmak üzere kadınlar güçlensin diye uğraşıyoruz. Diğer yandan aile politikalarımızla aile birliğinin ve bütünlüğünün sağlanması için uğraşıyoruz. Dün verdiğimiz anayasa değişiklik metni de açıkçası bunun önemli göstergelerinden biridir. Sayın milletvekilleri, eğitim en önemli fırsat eşitliği aracıdır. 2001 yılında AK Parti kurulduğunda bu ülkede çağ nüfusu içinde kız çocuklarının ne yazık ki sadece %13 üniversiteye gidebiliyordu. Niye? Yasaklar vardı, kapı önlerinde bekletilen çocuklar vardı. Beraberinde sadece bazı şehirlerde kümelenmiş üniversiteler vardı ve aileler kız çocuklarını büyük şehirlere gönderemiyorlardı. Bugün 207 üniversiteyle, 81 ilde açılan 207 üniversiteyle, yasakların kalkmasıyla, tam demokratik bir eğitim fırsat eşitliği sağlanmasıyla birlikte bugün kız çocuklarının üniversiteleşme oranı %49'a ulaşmıştır. Bu AK Parti iktidarının eğitimde fırsat eşitliğindeki en önemli göstergelerinden biridir. Peki erkeklerde bu oran kaçtır? %40. Demek ki kadınlara, kız çocuklarına eşit fırsatlar sunduğunuzda dört nala koşarak devam ediyorlar. Diğer yandan kadınların iş gücü piyasasına katılım, Başta olmak üzere çalışma hayatıyla ilgili pek çok düzenleme yaptık biliyorsunuz. Bir iki rakam daha vereceğim. Bakın, girişimciliği destekleyen en önemli kurumlarımızdan biri KOSGEB. KOSGEB'den destek alanların %41'i kadın. Yine İşkur'un işbaşı eğitim programları meslek edindirmede vasıflı eleman konusunda son derece önemli kurumlardan biri, teşvikler var. Bunların faydalanıcılarının %49'u da kadın. Bunların hepsi AK Parti'nin kararlılığının ve başarısının göstergesidir. Ama geçmişte kız çocuklarına eğitimde fırsat eşitliğinden mahrum bırakanlar, kız çocuklarını o kapılarda bekletenler, çalışma hayatında soruşturma açıp başörtülerinden dolayı meslekten men edenler bugün kürsülere çıkıp pişkin pişkin kadın hakları anlatmasınlar. Milletimiz bu iki yüzlülüğü, tarihsel iki yüzlülüğü çok net bir şekilde görmektedir. Bir iki rakam vereceğim. Bugün kamuda istihdam edilenlerin %40'ı kadındır. Öğretmenlerde istihdam oranı %60'tır, kadın öğretmen oranı. Kadın avukat oranı %46'dır. Kadın hakim oranı %45.9'dur, 46'dır. Sağlık sektörünün %56'sı kadındır. Bütün bunlar AK Parti'nin özellikle kadın iş gücüne, kadın üretimine güveninin en önemli göstergesidir. Aslında söyleyecek çok sözümüz var ama şunu da ifade etmek istiyorum. Kadına yönelik şiddet ve çocuk istismarı konusunda son derece net duruşu olan bir partidir AK Parti. 2002 seçim beyannamemizde töre namus cinayetleri nasıl baş etmeye çalışacağımızı açıkça net ifade ettik. Çocuk istismarı, kadına yönelik şiddet insanlığa ihanettir, ahlaksızlıktır, sapıklıktır. Bunun da altını buradan çiziyorum. Az önce bir konuşmacı Kürdü Kürde kırdırıyorsunuz dedi.
Sözlerinizi tamamlayın.
İstiyorum. Hemen tamamlıyorum Sayın Başkan. İşte Kürdün Kürdü kırdığı fotoğraflar bunlardır. Kürt kız çocuklarını kandırıp dağa kaçıran 13-15 yaşında o çocukları kırım kırım kıran, tecavüz eden, intihara sürükleyen fotoğraflardır bunlar. Ve bunlarla ilgili pek çok raporlar buradadır. Birleşmiş Milletler raporlarında çok net ortadadır. Biz bununla da mücadele edeceğiz. Bugün sınır ötesinde devam eden operasyonlarımız bu kız çocuklarının kurtarmak için yapılan operasyonlardır aynı zamanda. Bunu buradan da kayda geçirmek istiyorum. Yüce heyetimizi saygıyla selamlıyorum.